Merhaba, bugün Cassis Rufa ve Cassis Cornuta'ya bakacağız. Hemen bakalım. Nasıl buluyorum? Onu da göstereyim. Öncelikle buradan C. Bakalım neredeymiş Cassisler? altmış bir, altmış iki, altmış altı, altmış yedi, üç yüz doksan altı. Evet, açtık sayfamızı. Cassis Rufa, Cassis Rufa dokuz, Cypraea Cassis Rufa on üç santimmiş. Linnaeus bin yedi yüz elli sekiz Zanzibar, Indo-Pasifik'tenmiş. Bizim de Indo-Pasifik'ten. Hemen gösterelim. Kapatalım. Diğeri de e, Cassis Cornuta otuz üç santim, Linnaeus bin yedi yüz elli sekiz, iki de Filipin. Evet, aynı yerlerden. Kaldıralım kitabımızı. Şimdi hemen bakıyoruz. Evet. Cassis Rufa'mız. Buraları kırmızı olanları çok seviyorum. Hemen bir tane kırmızı olan getireyim. Böyle koyalım. Evet, burada. Bu biraz daha kırmızı diğerine göre. Bu yok, Afrika'dan geleni verdim. Evet. Bir tane daha. Bu büyük, bayağı büyük bir Cassis Rufa'mız. Çok büyük bu. Bu kardeşimin ilk aldığı kabuktu bu. Bunu da bir koleksiyonerden aldım yine. Durum çok kötü ama renk beyaz diye aldım. Beyaz yoktu çünkü. Bunun da buna benziyor. Çok benzer bu ikisi. Renkleri. Boyut farkı var tabii. Bu biraz daha koyu. Biraz gri gibi var bir tane İzmir'de. İzmir'dekinin İzmir'deki kabuk koleksiyonunu da göstermiştim sanırım. Şimdi bir de Cassis Cornuta'ya bakalım. Bunlar aynı familyadan arkadaşlar. Bu şöyle çok güzel bir dekor da aslında ikisi yan yana durduğunda çok güzel gözüküyor. Cassis Cornuta biraz daha hafif bu boyutlarda. Cassis Rufa bu boyutlarda daha ağır duruyor çoğunlukla. Bir tane daha var. Malatya'da iki tane Cassis Cornutam var. Bunlar Cassis Cornuta arkadaşlar. İkisi de şey değil, koleksiyonluk değil. Bu da büyükken büyümüş, kırılmış büyük ihtimalle. Ondan sonra şey, e, halk ya da birileri buraları keserek işlem yapmış. Bu da aynı şekilde buraları kesilerek işlem yapılmış ama bu bu kadarmış büyük ihtimalle. Aynen bu kadarmış. Örmemiş kendini. Ama bu daha büyükmüş. Bu olduğundan daha büyükmüş. Evet, şimdi karşılaştırmanız için bir de bunu göstereceğim. Mesela bu da aynı familyadan bunlarla. Evet, yazılışına da bakın şöyle. Cassidae şurada.
Familya. Bunları ezberlemiyorum. Kitaptan bakıyorum ben de. Cassis rufa diye aklımda kalıyor. Cassis cornuta diye aklımda kalıyor. Bunu da kaldıralım. Bu da İtalya'dan gelmişti bu arada. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.